Sipariş verdiklerim. Evet. Açalım bakalım. Evet. iPhone 15 Pro'ya ben telefon kılıfı siparişi vermiştim, geldi. Bakalım. Aa, güzel. Doğru sipariş. Tam güvende, tam yerinde. Taş yaş olduğu için ben de masada açayım dedim. Orası ıslaktı çünkü. Sesim biraz kısıldı 3-4 gündür, kusura bakmayın. Bu galiba benim 4. telefon tutacağı falan. Ne vermişler yanında? Allah Allah. Bu yanında bir şey yok. Bu ne oğlum? Kulak temizleme çubuğu falan mı acaba? Vallahi ne işe yaradığını bunların bilmiyorum ama. Kablo koruyucu diyor. Kablo koruyucu anlamadım nasıl oluyor. Arabaya gidip deneyeceğim biraz sonra ya. Evet. Ya esasında iş kolay. Nasıl oluyor biliyor musunuz? Kılıf çıkıyor buradan, tamam mı? Ben bunların ikisine aynı aynı değil, ayrı ayrı sipariş verdim. Sonra telefon yapıştırınca bunun üstüne iş tamam. Şunların kaybolmaması lazım. Değil mi? Bu nasıl şey oluyor? Bu da ilk defa böyle ha, bu da bunun üstüne mi yapışıyor? Şunu okuyalım bir. Bundan ilk defa aldım ya. Diğerlerini baya baya biliyorum da. Bunun yapışkanlığı şeyi var değil mi? O zaman şunu kullanmaya gerek var mı peki? Bunu kullanmayalım bence de. Arabaya gidip denemek lazım. Bilmiyorum nasıl olduğunu ya. Vallahi. Bu şey mi ya? Pardon. Durun durun, havayı çaktı benim. Galiba biraz anladım mevzuyu ben. Bu ben nasıl açacağım şimdi bunu? Oğlum ellerim iş oldu ya.
Bunun nasıl açılacağı yazmıyor ha. Saçma sapan bir şeye benziyor ya. Ya da ben kullanmayı bilmiyorum. Sıkıntı burada. Dur bakayım bir. Bunun mevzusu böyle yapışıyormuş değil mi mesela bir yere? Ondan sonra ne yapıyoruz? Ama şu açılıyormuş diye bu açılıyor tabii. Ben bunu nasıl açacağımı türlü bilmiyorum. Ha, tamam, dur dur dur. Mevzuyu çaktık şimdi. Arkadaşlar, arkadaşlar, olay şöyle. Evet evet. Oğlum ben telefonu nasıl emanet edeceğim bunlara ya telefon kotisinden kayar düşerse böyle. Evet evet. Arkadaşlar arkadaşlar, tek bildiğimiz bu. İlk defa böyle MagSafe'li kılıf aldım hayatımda ya. Vallahi ilk defa da böyle bir alet aldım. Telefonu nasıl şey yapacak böyle peki? Dikey moda getirebileceğiz mi? O dikey moda da geliyor. Oğlum vallahi iyiymiş bu la. Güzel. Şöyle genişletelim bir. Vallahi süper ya. iPhone 15 Pro ile çekim yapıyorum şu anda. Biraz sonra telefon takıp deneyeceğim. Ve ondan sonra arabaya gideceğim tabii, ne yapayım değil mi? Evet.
Şimdi anlamadığım bir şey var. 300-400 gramlık telefonun manyetik alan mı taşıyacak? E hadi düşerse giderken? %70, %80 bu telefon düşecek buradan giderken, ben size söyleyeyim. Bu ne saçma sapan bir alet ya. Vallahi ya, incecik çubuğa mubuğa bak şuna. Ulan internetten alırken bir şey gösteriyorlar, ondan sonra bir şey yaramıyor. Hep bozuluyor, kırılıyor ya.